Evet, sen yorum yapıyorsun ya.
Abi neyin yorumunu yapayım işte görüyorsun. Bunlar bunların hepsi gördüğün gibi kalamar.
Bilmiyorum. Evet. Bunlar. Evet. Evet bakalım. Kalamar mı? Gerçekten bunların hepsi kalamar mı ya?
Bunlar kalamar. Bu da senin yakaladığın çapar ile şov yaptığın izmarit.
Evet. Pardon bir de ha, kala, şeyle çaparıyla kalan.
Bak bunlar, bunlar bu gördüklerinin, bu gördüklerinin, şu gördüklerinin hepsi, bak şu gördüklerinin hepsi kalamar bak.
Evet. Evet. Görüyorum şu an. Evet. Aa.
Şunlar var ya hepsi kalamar bak.
Kim tuttu bunları?
E çoğunu sen tuttun. Ben de birkaç tane yakaladım tabii.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Biliyorum. Ha, haddini bil. Ondan öyle konuş.
Evet tamam.
Heh, tamam.
İşte o zaman torbayı aç şimdi torbaya dolduralım biz tamam.
Teşekkür ederim. Evet. Torbayı evet. Pardon. Bilge'ye kameramanlık yapar mısın bize? Neyse boş ver. Tamam kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bakayım.
Ben kapatıyorum.
Tutun tutan arkadaşlar.
Nazlı abi ya
Tamam tut. Sen de sen de gör. Bu da e, pişirecek olan. Tamam.
Evet ben aşçı.
Tut. Bir dakika. Açalım. Tor, torbacı ben. Torbacı. At hocam at. Bir. İki.
İşler kesat torbacılık mı yapıyor?
Kaç oldu? Do on mu? <laughs>
doksan dokuz, yüzüncüyü koydum şu anda.
yüz dört. yüz beş. Heh.
Kapat.
Kapatalım.
Hop yavaş kapat.
Aa!
Ver bakayım torbayı.
Ne oldu?
Çıkıyor götünden çıkıyor.
Patlatmışsın onu.
Nasıl kapandı o ya öyle?
Bir daha bir torba daha yap ona sen.
Bir torbacı, bir torba. Açalım. Koyalım. İsmail'e gönderiyoruz da bu şeyleri.
Getir torbayı.
Çıldırsın İsmail.
Bağlama bağlama.
Bağlamıyor mu?
Yapıştır. Hayır öyle değil bak. Gül.
Hı.
Ha, öyle dursun.
Öyle değil bak.
Şöyle.
Bir üstüne geç.
Bir geldim.
Yapıştır sonra ikiye katla ya.
İkiye katla.
Hayır hayır bak.
Ha şöyle.
Ha, ha.
Ha yapıştı.
Hı.
Yap.
Yapıştı.
Ama onları yanla
Ha, bir daha katla.
Anladım.
bak ama yanla, yanlamıyorsun onları.
Yanlı.
Tamam öyle olsun.
Şöyle. Tamam kamerayı kapat da rezil olmayalım ya.
Öyle.
Kapat kapat tamam yeter evet.
Aç. Devam et.
Tamam dur dur.